Evet, güzel bir maceradan sonra bolca böyle trene bindik, otobüse bindik, uçağa bindik. Hepsine bindikten sonra geldik Holstein adlı minnacık kasabaya. Burası Zürih'ten yaklaşık bir saat tren mesafesinde. Yani zaten burada İsviçre kaşık kadar ülke, minnacık bir yer. Dolayısıyla buraya geldik. Burası ne? Ee, Oris'in üretim tesisi, üretim merkezi. Aslına bakarsan burası Oris'in headquarter'ı, merkezi. Oris'in bir tane de Fransız, İsviçre'nin Fransız kantonunda bir üretim noktası daha var. Aslında burası tarihi bina. Ee, birkaç bilgi söyleyeyim size. Kaç tane saat ürettiklerini söylemekte imtina ediyorlar. O yüzden size söylemeyeceğim. Ama burada doksan kişi çalışıyor. Ee, burada tasarım, burada mühendislik ve yeni parçalar ve yeni materyallerin üretimleri şu anda bulunmuş olduğum Holstein'deki tesiste yapılıyor. İçeride birkaç tane limitli saat gördünüz. Hemen arkamdaki camın arkasında da görüyorsunuz saatleri üretenler, saatlerin başındaki artık ustalar mı diyeyim, sanatkarlar mı diyeyim, bunların hepsi burada. Şu anda oturduğum alan aslında bir kahve alanı. Ben de hazır dinlenmişken size bu videoyu çekmek istedim. E, kolumdaki Oris saatin aslında hikayesini bir yandan da öğrenmeye geldim ve hep birlikte bu hikayeyi paylaşacağım. Devam edelim turumuza.